Merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte Number Mega Run falan böyle bir oyun oynuyoruz. Tüm ismini okumayacağım. Ok Uzun bir ismi var çünkü. Ya on dokuzda kaldık. <laughs> Oyunun sesi yokmuş. Telefonumun da sesini kısayım ben. Böyle oluyor. Verebilecek param var. Durayım biraz. Tamam, ikisini de freelediğime göre reklam çıkabilir.
Selam. Merhaba. Hi.
Biz Türkiye'deyiz.
Devam edebilirim
Siz neredesiniz?
Aren't you guys the musician duo from S R Live?
diyecektim. Reklam çıkabilir arkadaşlar.
I am so excited to see you.
Same feelings.
Aslında devam edemem. Yani yok, edebilirim. Tamam. Yani. <laughs> Üçer üçer fırlatıyoruz artık. Ah. Artı yüzlü bir şeyler gelecek arkadaşlar. Tabii ki reklam da çıkacak. Yani reklam çıkmazsa olmaz. Reklam geleneğimiz oldu. Reklam çıkmazsa hiç kimse birbirini affedemez.
Artık senden kurtulabilirim reklam. Değil mi? Aynen. yüz liraya şunu. Neredeyse tek videoda oyunun sonuna geliyordum. Aha. beş yüze sayı yükselt. Free. Sayı yükseltmem. Reklam izlemek istemediğim için almadım. Gene izletir. Bu oyunu da oynayalım mı? Gerçi diğeriyle aynı mantığı var ama olsun. bin iki. Reklamdaki oyunu bile kırıp geçiriyorum ya. Reklama ağlattım arkadaşlar. Neyse, reklam daha fazla ağlamadan videomuza devam edelim.
Oktilyonlar gerekiyor herhalde arkadaşlar. Yapmıyor çünkü. Neyse. Bu sefer don dondursam da altı dakikayı geçecekti. Neyse dondurmayayım. Don bir dondurayım mı demiştim ama gerek yok. Reklam videoları yerine Aşk-ı Memnu sahneleri koyarım olmazsa. <laughs> Ne alaka ben de bilmiyorum. Reklam yerine paylaştığım dizi kesitlerini koy. <laughs> YouTube'a paylaştım. Onda çok bir alaka seviyesi yok da neyse. Ya abiciğim ha. İki x. Engeller koymuşlar bak. Neyse. Şunları uçurduk. Bunu uçurduk. Bunu uçuramadık. Free oldu. Arttırdım. Ya alacağım.
Hangi hayalimizden başlayalım?
Aldırana kadar uğraşıyor. Çünkü.
Hemen şimdi mi?
Cesaretini göster.
Neyse. Reklam biter
Selam.
Merhaba, biz
Hi.
birazdan.
Türkiye'deyiz. Siz neredesiniz?
Uh, aren't you guys the musician duo from Azar Live? I am so excited to see you.
<laughs> Same feelings.
Bonjour.
Oh, bonjour.
Bonjour. Hallo.
Oh, guten Tag.
Guten Tag.
<laughs>
Azar'da anında sosyalleş.
Evet. E Azar'da sosyalleştim de ne oldu? Çarpı. yüz beş oldu. Artık yüz beşler fırlatıyorum.
Direkt bunları uçuruyor zaten. Bunu da. Bunu uçuramadık. Bu A değil B'ymiş çünkü. Artık kaç paraysa onu uçuramadılar. Evet. Kapatıyorum. Telefon da on dakikada yandı. Ha. Dayanamadı. Neleri arttırdığımı gram anlamasam da. Artık B'lere geçtik. C'lere geçtik hatta. Artık B'leri de uçuruyoruz arkadaşlar. Bir bonus korktu gibi bizden. Bonusu korkuttuk arkadaşlar. Bir dedi ki acaba bana ulaşacak mı? Acaba bana ulaşacak mı? Dedi.
Artık olmaz. Artık dokununca yükletiyor. Tamam o zaman. Bunları uçurur. Sonuncuları bir uçuramadık. Sadece. Onun dışında uçuruyoruz be çok şükür. <laughs> Yani.
Yeni arkadaşlar bir sohbet yakınında.
Arkadaşlar donduruyorum. Görüşürüz.
Azar.
Evet arkadaşlar. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce dondurmuştum, geri açtım. Artık engeller koydular.
Neyse arkadaşlar. Videomuz çok uzadı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videonun başlığı sayı patlatma oyunu oynuyoruz olacak <laughs> büyük bir ihtimalle. Çünkü is, oyunun ismi çok uzun olduğu için ben o ismi yazmakla da uğraşamayacağım için. Uğraşırım da uğraşmak istiyor muyum? İstemiyorum. Hayır. Yani uğraşmak istemeyeceğim veya ismi de Türkçe olmadığı için sürekli baka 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 yazıyor. Açıdan da benim için zorluk yaratacağı için bir de o yüzden de yapamam. Yani bir şekilde yapamam. <laughs> Neyse arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.